قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا Büyüklük taslayanlar da zayıf düşürülenlere dediler ki اَنَّحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى بَعْدَ اِذْ جَاءَكُمْ Size hidayet geldiği zaman sizi ondan biz mi engelledik? Bel kuntum mucrimin. Hayır, zaten siz kendiniz suç işliyordunuz. Ve kâlellezîne istud'ifu lillezîne istekbaru. Zayıf düşürülenler büyüklük taslayanlara dediler ki bel makrul leyli ven nahar. Hayır, gece gündüz dolap kurar kötülük aşılardınız. İz ta'murûnena en nekfura billahi. Bize Allah'a nankörlük etmemizi, Allah'ı inkar etmemizi emrederdiniz. Ve nec'ale lehu endâde. Ve ona eşler koşmamızı emrederdiniz. Ve eserrun nedamete lemma ra'avul azab. Ve azabı gördüklerinde içlerinde pişmanlıklarını gizlerler. Pişmanlıklarını gizlediler. Ve ce'alna'l aglale fi a'naqillezine keferu. Biz de o kafirlerin boyunlarına demir halkalar geçirdik. Hel yuczevne illa ma kanu ya'melun. Yalnız yaptıklarıyla cezalanmıyorlar mı? Ve ma erselna fi qaryetin min nezir. Biz hangi ülkeye bir uyarıcı peygamber gönderdiysek illa kâle mutrafuha, mutlaka oranın varlıkla şımarmış kimseleri şöyle dediler. İnna bima ursiltum bihi kafirun. Biz sizinle gönderilen mesajı inkar ediyoruz. Ve kalu nahnu aktharu emvalen ve evlade. Ve dediler ki biz malca ve evlatça daha çokuz. Ve ma nahnu bimuazzebin. Ve biz azaba uğratılacak değiliz. Kul inna rabbi yabsudur rizqa limen yeşâ'u. De ki Rabbim dilediğine rızkı yayar ve yakdiru ve dilediğine kısar. Velakinne ektheren nasi la ya'lemun. Fakat insanların çoğu bilmezler. Sanırlar ki mal ve evlat çokluğu şeref ve büyüklük sebebidir. Ve ma emvalukum ve la evladukum billeti tukarribukum indena zulfa. Ne mallarınız ne de evlatlarınız size katımızda bir yakınlık sağlar. İlla men amene ve amile salihan, ancak inanıp faydalı iş yapanlar başka. Feulaike lehum ceza'u zaifi bima amilu. Onlara yaptıklarının kat kat fazlası mükafat vardır. Ve hum fil gurufati aminun. Ve onlar saraylarda, suit odalarda güven ve huzur içindedirler. Vellezine yes'une Fi ayatina muacizine, ayetlerimizi etkisiz kılmaya çalışanlara gelince ulaike fil izabi muhdarun, onlar da azabın içine getirileceklerdir. Kul inna rabbi yapsutur rizqa limen yeşâ'u min ibadihi, de ki Rabbim kullarından dilediğine rızkı yayar, genişletir. Ve yakdiru lehu, ve ona tekrar rızkı kısar, daraltır. Ve ma enfaktum min şeyin, siz Allah için ne verirseniz fehuve yuhlifuhu, Allah onun yerine başkasını verir. Ve huve hayrur razikin, o rızık verenlerin en hayırlısıdır. Ve yevme yahşuruhum cemi'en, o gün onların hepsini bir araya toplar. Thumma yaqulu lil melaiketi ehaulâi İyyâkum kânû ya'budun. Sonra meleklere bunlar size mi tapıyorlardı der. Kalu subhaneke ente veliyyuna min dunihim. Melekler derler ki sen yücesin. Bizim velimiz, koruyucumuz onlar değil sensin. Bel kânu ya'budûnel cinne. Hayır, onlar cinlere tapıyorlardı. Ekseruhum bihim mu'minun. Çokları onlara inanıyorlardı. Fel yevme la yemliku ba'dukum li ba'din nef'in ve la zarra. O gün birinizin diğerine ne bir fayda ne de zarar vermeye gücü yeter. Ve naqulu lillezine zalemu zuqu azaben narilleti kuntum biha tukezzibun. Biz zulmedenlere yalanlamakta olduğunuz ateş azabını tadın deriz. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin kâlu, onlara açık açık ayetlerimiz okunduğu zaman dediler ki mâ hâzâ illa raculun yuridu en yasuddakum amma kâne ya'budu âbâukum. Bu sadece sizi babalarınızın taptığı ilahlardan çevirmek isteyen bir adamdan başka bir şey değildir. Ve kâlu mâ hâzâ illa ifkum muftara. Ve dediler ki bu uydurulmuş bir yalandan başka bir şey değildir. Ve kâlellezîne keferû lil hakkı lemmâ câehum. Ve kendilerine gelen hakkı inkar edenler, kafirler dediler ki in hâzâ illa sihrum mubin. Bu apaçık bir büyüdür, başka bir şey değildir.